Ken Grimwood, Sil Baştan. Çeviren Seçil Ersek. Koridor Yayıncılık. Ken Grimwood'un sıra dışı eseri Sil Baştan zihninize şu soruyu kazıyor. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları bilerek hayatınızı tekrar, tekrar ve tekrar yaşamak zorunda kalsaydınız ne yapardınız? 43 yaşındaki Jeff Winston bu şansı birkaç kez elde eder. Heyecanını yitirdiği evliliği ile geleceği olmayan işi arasında sıkışıp kalmıştır ve hiç beklenmedik bir anda ölüverir. Tekrar hayata gözlerini açtığında ise takvimler 1963 yılını göstermektedir. O sabah 18 yaşında üniversite yatakhanesinin duvarlarına bakarak uyanır. Her şey eskisi gibidir. Tek bir fark dışında Jeff geleceği avucunun içi gibi bilmektedir. Futbol ligi final maçlarından at yarışlarına kadar kimin kazanacağını, Wall Street'te köşeyi dönmek için hangi şirketlere yatırım yapmak gerektiğini. Yalnız bilmediği bir şey vardır. Neden hayatını sil baştan yaşamak zorundadır? Sevdiği her şeyi ve herkesi kazanıp kaybetmeye daha ne kadar devam edecektir? Birçok dile çevrilen ve listeleri altüst eden Sil Baştan hayatın karmaşık döngüsünü sorgularken hayal gücünüzü de sonuna kadar zorluyor. Uzun zamandır okuduğum en sıradışı, en sürükleyici roman Dean Koontz. Zaman kavramını ve doğasını irdeleyen merak uyandırıcı bir kitap. Mükemmel bir anlatma, şaşırtıcı sapmalara ve ayrıntıları titizlikle işleme ustalığına sahip. Atlanta Journal Constitution. Grimwood olağanüstü gözlem yeteneği, üslubu ve orijinal kurgu yeteneğiyle benzerlerini fersah fersah gerilerde bırakıyor. Publishers Weekly.